Seçim sonrası baş gösteren krizi ekonomist yazar Ahmed Pelda ile konuşacağız dedik. Kendisi Skype hattımızda. Sayın Pelda, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba, iyi yayınlar.
Ben hemen sorayım. Doğrusu Türk lirasındaki erime çok ciddi bir biçimde devam ediyor. Merkez Bankası rezervleri tamamen eksilerde. Çok büyük bir artış var. Bu esasen ertelenmiş bir kriz miydi? Yani seçim öncesinde yaşanması gereken ama seçim sonrasına sarkıtılan bir krizdir demek mümkün müydü?
Evet, biraz önce sizin de belirttiğiniz gibi gerçekten bu tamamen seçime odaklı bir program. İkinci bir şey de ciddi bir savaş maliyeti Türkiye'de vardı. Yani kaç senedir çöktürme planı çerçevesinde hem Başûrê Kurdistan'da bir saldırı var. Gerillaya yönelik bir saldırı var yıllardır. Hem Suriye'de sürekli finanse edilen çeteler var. Yine gerilim çerçevesinde sürdürülen bir savaş var. Bir de Türkiye toplumu içerisinde toplumu kamplaştırmak, kendi cephesini ayakta tutabilmek için sürekli sürdürülen bir gerilim siyaseti vardı. Bu gerilim siyaseti sebebiyle uluslararası ekonomik ilişkilerde daralma meydana geldi. Yabancı sermaye Türkiye'den çekildi. Yani Avrupa'daki, Amerika'daki birçok firma Türkiye'ye yatırım yapmaktan vazgeçti. Mesela bundan bir önceki yıl Volkswagen'in Passat fabrikası için yer aranıyordu. Bu yerlerden en optimal coğrafi olarak, pazar payı olarak, üretim ve tüketim sahası olarak Türkiye'de Manisa'da karar kıldılar. Ama Türkiye'deki siyasi ve ekonomik siyasi gerilim ve ekonomik istikrarsızlıktan dolayı bunu başka tarafa çektiler. Bunun gibi benzer bir sürü şirket oldu. Borsadan çekilen oldu. Ekonomideki mali yatırımlardan çekilenler oldu. Belli ölçülerde sadece Araplar yatırım yaptı ama onlar da sanayiye, ekonomide istihdam sağlayacak sektörlere değil, daha çok gayrimenkullere, daha çok işte mevcut binalara ya da devletin var olan işletmelerine yönelik bir satın alma yaptılar. Bunun da ekonomik kalkınmaya, ekonomide yeni bir gelişmeye katkısı söz konusu değildi. Ama hükümetin günübirlik ekonomik seviyesini ayakta tutma, kendi cephesini konsolide etme ve bu anlamda da seçime götürme düzeyinde bir katkısı oldu elbet. Tabii bunların hepsi şu anda artık sürdürülebilecek bir durumda değil ve yeni hükümetle birlikte Türkiye toplumu bütün gerçeklikle, çıplak gerçeklikle yüz yüze ve onun bedelini peyderpey ödeyecek.
Peki. Ben hemen sıcağı sıcağına Mehmet Şimşek'in gelişinden sonraki durumu da sorayım istiyorum. Mehmet Şimşek sizin bu dediklerinizin bir şekliyle kurtarıcısı olarak lanse edildi ama ilginç olan Yeşil Sol Parti ya da diğer sosyalist partiler dışındaki muhalefetin neredeyse tamamı bir şekliyle onlar da Mehmet Şimşek'in arkasına sıraya girdiler. Yani onlar da iktidarla benzeri bir tutum sergilediler. Bu durumu nasıl yorumlamak lazım? Yani bu gerçekten Türkiye ekonomisi çok kötü durumda olduğu için vatan millet Sakarya politikasıyla açıklanabilecek bir şey mi? Yoksa başka nedenleri de mi var?
Ya hem o yönü var. Evet, politik olarak Türkiye'nin durumunu görüyorlar ve politik ekonomik olarak bu konuda bir söz birliğine gidiyorlar. Fakat Yeşil Sol Parti ile ayrışmanın ana nedeni çözüm biçimidir. Mevcut siyasi partiler sermayeye dayalı bir çözüme esas alıyorlar. Yani önce sermayeyi kurtarmak lazım, sermayeyi güçlendirmek lazım. Bu hem özel sermaye hem de devlet sermayesi. Onun gelişimiyle beraber ekonominin diğer sektörünün işte topluma yansımasını esas alıyorlar. Yeşil Sol Parti ise ya da diyelim sol ve halka dayalı bakış açıları ise daha çok önceliği halkın ekonomik şartlarının iyileştirilmesine esas alır. Bu ekonomik iyileştirmeye, halkın ihtiyaçlarına göre bir ekonomik iyileştirmeye gidildiğinde bambaşka politikalar söz konusu olacaktır. Bambaşka bir siyaset üretmek söz konusu olacaktır. Bu da tabii Türkiye'deki sermayenin, Türkiye'deki devlet güçlerinin, Türkiye'deki uluslararası ilişkilerin çok da işine gelmiyor. Ve mevcut hükümet olsun, onun etrafındaki muhalefetin diğer güçleri olsun, hem milliyetçi dalga hem devletin merkezileştirilmesi, fetişleştirilmesi, yüceltilmesi hem de kendi sermayelerini kurtarmak açısından böyle bir yaklaşımda birleşiyorlar. Fakat bunun maliyeti, evet.
Peki şöyle sorayım, yani biraz sizin dediklerinizle açarsınız diye. O zaman Türkiye'de esasen ekonomik kriz ile ırkçılık ve milliyetçilik arasında, faşistan politikalar arasında çok yakın bir ilişki var. Bunu böyle mi yorumlamak gerekir? Çünkü bir bütün olarak devletçi, statükocu kesimler de bu temelde vatan millet Sakarya deyip bir araya gelebiliyorlar. Böyle mi yorumlamak lazım?
Evet, isterseniz onu biraz açayım hem de hükümetin mevcut politikaları ile ilişkili olarak.
İyi olur.
Mesela yani Mehmet Şimşek'in gelişiyle beraber hiçbir mucizenin gerçekleşmesi söz konusu değil. Uyguladığı politikalar da bildik politikalardır. Hangi lider gelirse gelsin, bakan gelirse gelsin, bunun yani kapitalist sistem içerisinde Türkiye'nin içerisinde düştüğü şartlarda uygulayacağı başka bir şey söz konusu değildir. Bu devalüasyon, Türkiye devalüasyona gidiyor. Bir ekonomide, yani hangi ülkede olursa olsun bir ekonomide alınabilecek en ağır tedbirlerdir devalüasyon. Devalüasyonun özcesi şudur.
Kendi malınız kendi piyasanız içerisinde pahalı olur. Yurt dışına bunu sattığınızda ucuza satarsınız. Yurt dışından biri gelip Türkiye'de sizin malınızı aldığında daha da ucuza alır. Mesela şöyle bir örnek vereyim. Şu an bir ihracatçı 100 dolara 100 parça mal ihraç ediyordu, satıyordu. Şimdi 100 dolara 120 parça satacak. Yine yabancı şirket açısından Türkiye piyasası ucuzluyor. Böyle bir durumda Türkiye'deki bir şirket, yabancı bir şirket Türkiye'deki bir şirketi daha önce diyelim 1 milyon dolara alacakken şimdi 800 bin dolara alacak, daha ucuza alacak. Böylece Türkiye'ye biraz borsaya sıcak para gelecek, dış ticaret biraz canlanacak, Türkiye'nin şu an sıkışık olduğu döviz ihtiyacı karşılanacak. Ama bunun bedeli iç piyasaya özellikle ücretlilerin, emeklilerin, esnafların iş kaybı anlamına gelecek. Çünkü biraz önce söyledim, 100 dolara 120 parça satacak olan adam daha önce 100 parça satıyordu, şimdi 120 parça satıyor. 100 dolara aynı paraya ve bu zarar demektir. %20 zarar demektir. Bunu telafi etmek için işçiden kısmak zorundadır. Emekçiden kısmak zorundadır. Sosyal harcamalardan kısmak zorundadır. Diyelim bir aile <clears throat> böyle bir durumda haliyle enflasyon başlıyor. Yani her şeye o üretici zam yapmak zorunda. İç piyasada telafi etmek için zam yapmak zorunda.
Ama şöyle de bir durum var. Yani ben araya giriyorum, kusura bakmayın. Erdoğan bu politikayı yürüttükçe ekonomide, yoksullaştırdıkça kendisini iktidara da perçinledi. Onun için de sonuçta Kürt düşmanlığını çok net bir biçimde de kullandı. Yani insanlar son seçimde de gördük, ekmeğim olmasın ama yeter ki Kürtler özgür olmasın bile diyebildiler.
Evet. Ama bu sadece mesela Türkiye'nin uyguladığı bir şey değil. Bu hakikaten çok tehlikeli bir durum. Yani şimdi toplum biraz önce söylediğimiz manzarada ciddi bir fakirleşmeyi yaşıyor. Fakat bütün dünyada da böyledir. Toplum fakirleşmeyi kabul etmiyor. Buna öyle böyle reaksiyonlar gösteriyor. Tamam, Erdoğan şu an seçimi kazanmış olabilir. Ama toplum bir anda mevcut durumun sürdürülemez olduğunu görüp baş kaldırabilir. Sokak isyanları başlayabilir. Farklı örgütlenmeler başlayabilir. Hükümete karşı büyük isyanlar söz konusu olabilir. Devletin içerisinde farklı güçler birbirlerine düşebilir. Bunun uzantısı uluslararası güçler diyelim müdahale etmek isteyebilir. Böyle bir kaos süreci söz konusu olabilir. Bunun önüne geçmek için hükümetlerin genelde yaptığı şudur. Yani savaş çıkarmak. Faşizmi daha da arttırmak. Mesela Birinci Dünya Savaşı ve İkinci Dünya Savaşı'nın bir öncesi derin ekonomik krizlerdir. 1870'lerden başlayıp 1900'lere kadar Kronik olarak devam eden ekonomik kriz Birinci Dünya Savaşı olarak meydana geldi. 1929'dan 1939 yılına kadar bütün dünyada var olan ekonomik kriz İkinci Dünya Savaşı olarak fatura edildi. Neden bu savaşı çıkarma gereği duyuyor hükümetler? Çünkü toplumlar kendi ekonomik refahlarından taviz vermek istemiyorlar kriz dönemlerinde. Ve bunun bedelini de hükümetlere, yöneticilere, bürokrasiye, devlete kesiyor. Hükümet değiştirerek ya da isyan ederek, devrim yaparak böyle bir toplumsal hareketlilik oluyor. Hükümetler de bunun önüne geçmek için bir biçimde faşizmi tırmandırmakta, toplumu kamplaştırmakta ve bir savaş çıkarmaktadır. Bir düşman hikayesi uydurmakta ve savaş çıkarmaktadır. Toplum artık diyor ki işte dışarıdan güçler var, savaş içerisindeyiz. O zaman refahından vazgeçmeye başlıyor toplum.
Şimdi
daha önce diyelim 1000 lira ücret alan kişi 300'e razı olabiliyor böylece.
Bu dedikleriniz bağlamında son sorumu da şöyle sormak istiyorum. Yani hep krize neden olan kötü yönetim mi yoksa savaş mı diye tartışır dururuz. Aslında savaş çıkararak kendilerini iktidarda tutma yolunu da oluşturuyorlar. Yani yönetim anlayışı bu. Sizin dediklerinizden çıkarımımız bu. Peki özellikle Türkiye ve Kürdistan bağlamında değerlendirirseniz devam eden savaş ve yansımaları ile bugün Türkiye'deki yoksullaşma, kriz ve ortaya çıkan bu tablo ile ilgili neler demek istersiniz? Şöyle 2 dakika kadar, 2-3 dakika kadar yanıt verirseniz sevinirim.
Evet. Ya Türkiye'de kriz ve savaş iç içe devam eder. Mesela 94 yılında da biz bunu gördük. 90'ların başında Türkiye Kürdistan coğrafyasında büyük bir terör başlattı. 4000 civarında köy boşalttı. Ama onun paralelinde de Türkiye'de derin bir ekonomik kriz vardı ve o ekonomik kriz de Türkiye'nin 5 Nisan kararlarına gitmesine sebep oldu. 5 Nisan kararlarıyla Avrupa'ya bir sürü tavizler verdi. Şimdi Türkiye aynı süreci bir nevi yaşıyor. Bir tarafta Rojava'da çeteleri beslerken, savaş ve gerilimi sürdürürken, Güney Kürdistan'da yine saldırıları gerçekleştirirken içeride militarizasyonu arttırmak zorunda, kendi toplumun onu sorgulamaması için, hükümeti, iktidarı, devleti sorgulamaması için asıl sorumlu bu krizin, bu hem ekonomik krizin, hem siyasal krizin, hem ülkenin içerisinde düştüğü içsel ve dışsal tıkanmanın sebebinin hükümet olduğunu, bu yönetim mekanizmasının, bu devlet mekanizmasının olduğunu sorgulamayı önlemek için sürekli bu içeride ve dışarıda kriz devam ettiriyor.
Evet.
Bu bilinçli bir politikadır. Bu başarısızlığın bir neticesi değildir. İktidarların yapmak istediği budur. Bunun için de toplumun bunu işte hükümet başarısız oldu, yeni hükümet gelecek, bunu çözecek, yeni Bakanlar geldi, yeni projeler geldi. Bu çözülecek. Mümkün değil. Toplumun karşı duruşu aralıksız bir biçimde sürdürmesi gerekiyor. Bu olmadığı sürece savaşta ve iç krizde devam edecektir.
Sonuç itibarıyla halkın bunun karşısında bir bütün olarak tepki göstermesi, ayaklanması lazım. Peki, çok teşekkürler Sayın Ahmed Pelda. Emek verdiniz, katkı ve düşüncelerinizi bizlerle paylaştınız. Sağ olun.
İyi yayınlar, çok teşekkür ederim.